Merhaba, Xiaomi Redmi Buds altı Play kulaklığımızın Bluetooth ağında görünmediği zamanlarda kulaklığımızı tekrar Bluetooth ağında görünür hale getirecek iki farklı yöntemi göstereceğim sizlere. İlk önce bir eşleştirme yapmaya çalışalım. Kulaklığın kutusunun kapağını açtım ve Bluetooth'umu açıyorum. Ardından tarama gerçekleştiriyorum. Şu anda görmüş olduğunuz üzere kulaklığım Bluetooth ağında çıkmıyor. Kulaklık üzerinden, yani kutu üzerinden bir resetleme işlemi gerçekleştireceğim öncelikle. Öncelikle kutunun kapağını açıyorum. Kulaklıklar kutunun içerisindeyken kutu üzerinde bulunan tuşa birkaç saniye basılı tutuyorum ve gösterge ışığından da takip ediyorum. Gösterge ışığı bu şekilde yanıyor. Ardından daha sakin bir şekilde yanıp sönmeye başladı. Ve şu anda resetleme işlemi gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kulaklık telefonun Bluetooth ağında görünür oldu arkadaşlar. Üzerinde tıklayarak eşleştirme yapıyorum. Ama diyelim ki kulaklık üzerinden resetleme işlemi yaptıktan sonra kulaklığınız Bluetooth ağında halen görünmüyor. Bu durumda yapmanız gereken, kulaklığı öncesinde hangi cihaza bağladıysanız o cihaz üzerinden Bluetooth ağında unutmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu durum genelde cihaz değişikliği olduğu zaman karşınıza çıkar arkadaşlar. En son bağladığınız cihaz üzerinden Bluetooth ağına girip Bluetooth ağına girdikten sonra şöyle tıklıyoruz ve Bluetooth ağında kulaklığımızı unutuyoruz. Resetleme işleminden sonra, bu işlemi yaptıktan sonra kulaklığınız artık Bluetooth ağında görünür olacaktır arkadaşlar. Bu durum benim de başıma geldi. Bu şekilde yaparak kulaklığımı yeni cihazımla eşleştirme yapabildim. Sizlere de faydalı olacağını düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.